Aslında var olan gerçeği gizlemeye çalışıyorlar. Ben de aynı o şekilde var olan bir gerçeği altın bir renkle, güzel bir renkle gizlemeye Çünkü özel bir durumu var. Özel durumu ise sadece trans vermek için. Ee, bunlar da açıkçası. Eğer bir konuyu çok çok iyi bir yere Sergimin genel teması kadınlar. Kadınlar ben en üst konumlara koydum. Hatta giriş kısmına bir tane kadın tablosu, çıkış kısmına da bir tane kadın tablosu. Hatta resim sergisinin tam ana merkezine bir tane kadın koydum. Çünkü kadınlar her zaman en asil varlıklar olduğu için, hani elbette ki erkekler de asil varlıklardır ama kadınlar da çok çok asil varlıklardır. Yarını hazırlayan kadınlarımızdır ve onları her şekilde yüceltmek, her şekilde güzel göstermek çok çok büyük onurdur ve var olduğum sürece her zaman ben bunu savunacağımı kesinlikle belirtmek istiyorum. Bu şekilde çalışmalar devam edeceğim. Özellikle yöremizde ve başka yerlerde küçük yaşta evlendirilen kız çocuklarına belki bir nebze de umut olurum. O artık geleceklerine ve daha güzel hayaller kurmaya başlayacaklarına vesile olurum. Sergimin genel amacı şu an için bu. Bilindiği üzere de köylerde veya kasabalarda resim hani hiç bilmeyen, hatta serginin ne demek olduğunu bilmeyen bazı çocuklar vardır. Ben o sergimi çocuklara yönelik yapmak istiyorum. Hatta her bir tane tablonun başına bir tane çocuk koyarak kendini daha çok özel hissettirecek bir görev vermek istiyorum. Geçen sefer de aynı şeyi yapmıştım. Şelalede açtığım resim sergimde iki tablonun başına bir tane çocuk koydum. Çünkü çocukların bilinçaltına güzel şeyler yerleştirirsek o zaman çocuklar pozitif büyüyerek daha çok hayallerine karşılık çalışmalar yaparlar. Ben de o şekilde çalışmayı düşünüyorum. Şu anki sergim ise e, Van Muradiye, hatta şu an bulunduğumuz e, coğrafyada insanların resme karşı bir nebze de olsa küçük bir korkusu var. O korkuyu bir nebze de olsa yumuşatmak ve herkesin resim yapabileceğini göstermek. Yalnız bir baba olarak ise yapamıyorum. Nasıl özellikle açık bulmaya çalışıyorum. Altın çocuklar vardır böyle güzel hayaller kurarak, güzel bir